Arkadaşlar selam. Öncelikle videoya başlamadan önce umarım çok fazla peltek konuşmam. Ağzım hala uyuşuk, kuafaj yaptırdım, diş hekiminden geliyorum. Bugün sizlerle beraber Yavru Ejder evrimli çekilişli mücadelesinden oynayacağız. Öncesinde şu sarmaşık büyüsünden biraz bahsetmek istiyorum. Çok güçlü arkadaşlar. Özellikle biniciyle bence depremden daha iyi. Çünkü Tesla'yı vesaire açtırmıyor. Yani vurdurmuyor Tesla'yı. Bunun videosu da muhtemelen yarın gelir. Bende Joker kartları vardı. 12. seviyeye kadar basabildim. Daha fazla da basabilirim ama param olmadığı için 13 seviyeye şu anlık basamıyorum. Şimdilik yapacak bir şey yok. Neyse şuradan hemen yavru ejderha çekilişlisine savaşmaya başlayalım. Evet, burada nasıl olduğunu merak ettiğim için yavru ejder alacağım. Bu arada ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Burada oduncuyu alalım ya, hızlı hızlı koşsun. Ya birkaç videosunu izlemiştim. Burada da şey alacağım, koç binicisini alacağım. Buradan ne alalım? Barbar varili alacağım tabii ki de. Arkadaşlar kuafaj yaptırdım. Kuafaj ne demek? Derin dolgu. Yani röntgende dolgu o kadar derin gözükmüyordu ama açtıkça böyle çürük çok büyüdü büyüdü. Hatta ben böyle bir an kanala gidecek falan diye çok korktum. Şöyle bir rahatsız etmeye alalım şu tableti de. Şöyle bir yaramaz basalım Kara Prens'e hızlanmadan. Şimdilik şeyi çıkarmayacağım elimden. Koç bincisini çıkarmayacağım. Yavru ejder evrimiyle mi çıkarsam diyorum bir sürpriz yapıp. Tamam, lav tasını bastı. Vallahi basacağım artık, umurumda değil tersten. Şöyle dondurmamız da var. Gerçi gerek yok. Güzel oldu. Şöyle köşeden bir ejderha bırakacağım ama tam köşeden bırakan olmadı ya. <laughs> İstediğim gibi. Şöyle bir barbar varili arkaya, o belki şeyi öldürür. Adını hep unutuyorum. Onu öldürsün yani. Neyse, yavru ejder tutacaktır orayı. Başka bir şeye gerek yok şimdilik. Şöyle arkadan bir oduncuyla çıkalım tersten. Buna fırına bir yaramaz atmayı düşünüyorum. Yetecek herhalde ona. Tamam, şöyle bir yaramaz. Oduncuyu da aslında boşuna atmış olduk arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir şok birliği bırakacağım. Şimdi yavru ejder evrimi geldi. Bunu şey mi yapsak diye düşünüyorum ya. Koç bincisine iksir yeter mi acaba arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Hadi. <laughs> Hadi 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 hadi. Oo, bizim koç binici gidene kadar. Üf, hızlandı bu arada. Adam da geliyor da yıldırım atamadı yani koç binicisini atmadığım için. Ay, atmasam atamıyordu o da. Şöyle bir <laughs> atalım ve 3 taç çekeceğim ben bu adamı bu arada. Bir lav tası atsın, direkt basacağım arkadaşlar her şeyi. Saldı galiba. Zaten sen de bu kadarsın.
Neyse basitti. Sonraki maçımıza geçelim hemen. Muhtemelen bu maçı TikTok'a koymam. Normalde arkadaşlar ilk maçı TikTok'a koyuyordum. Şöyle hemen sonraki maçımıza geçelim. Tekrar oyna diyelim. Bu arada arkadaşlar şey oldu. Normalde alt çeneye mandibular anestezi yapılıyor. Alt çenenizin hepsi uyuşuyor. Ben öyle bir şey istemedim. Onun yerine sadece işte dişim böyle lokal yapın istedim ve o kadar çok canım acıdı ki. Bu çok ağır bir deste oldu ama yani şu an muhafızları alacağım. İnşallah rakip bize fakir ucuz beleş kartlardan vermiştir. Şöyle bir bol şans dileyelim. Guigingo 2010. Şöyle muhafızlarla bir çıkalım. Fazla sollu çıktık ya. Tüh. Neyse adam zehir bize vermiş arkadaşlar. Çok iyi oldu. Hani muhafızları counterlayamayacak. Şimdi bakalım ne atacak. Adamın destesini çözmeye çalışıyorum bir yandan da. Şöyle geriden bir yavru ejder bırakacağım. Şimdi şu iskeletleri de geriden aslında bölebilirim avcı için. Cehennem ejderinin olması kötü oldu ya. Bizde Pekka var ya. Neyse bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sola bir fırça atacağım. Biraz adamı darlayayım derken. Şu an sıkıntı çok büyük, imdat. Ya Pekka'yı attık ama o Pekka ölecek yani arkadaşlar. Kaçışı yok. Pekka bari hadi bir öldür lan deve. Ama cehennem ejderi kuleye vurmaz değil mi? Çok vurmaz. Aynen tamam. <laughs> Korktum yani arkadaşlar. Şuna bir kraliyet hayaleti atalım şu balıkçı salağına. Yani avcıyı harcaması mantıklı mıydı? Hemen şöyle bir muhafızlar. Bakalım ya, bu destemiz çok ağır değil. 2x'te daha fazla dönecek. Konuşamıyorum. <laughs> Dudağım uyuşuk diye. Bakalım. Şimdi yavru ejderin evrimi geldi. O minyonlara şöyle bir oklar atalım dümenden. Zaten adam yani anlamadım. Adamdan öndeyiz arkadaşlar. Onun için çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi Pekka atacağım. Arkasına cehennem basarsa da iskelet. Şöyle bir bravo diyelim. Bu ne yeteneksiz bir tomruk ya. Allah'ım bu adamın kupasına bakacağım bu arada. Kaç acaba yani? Şöyle içeriden bir Pekka atacağım. İskeletleri de şöyle bir dışarıya bırakacağım. Şu cehennem ejderhası görmesin Pekka'mı diye. Ama eyvah. Şöyle bir de yavru ejder basalım o şeye. Bir de oklar.
Abi eyvah arkadaşlar eyvah. Zehiri keşke basmasaydık. Çok heyecanla bastım ama fıçıyla savunabilirdik o cehennem ejderhasını. Nasıl bu kadar hasar vurdu anlayamadım ben bu adam. Şimdi o devin gelmesini bekleyene kadar biz şöyle bir atak yapabiliriz aslında. Soldan vallahi basacağım. Sağ taraf biraz oyalasın. Tamam. O dev kuleye gelene kadar maç bitiyor yalnız kanks. Tamam. Şu inşallah kuleye gelemez zaten dev. Tamam. Basitti. Şöyle bir esneyen eforsuz sinema emojisini atalım. Hala daha dev basıyor. Maç bitti kardeşim. Guigingo 2010. Zaten 2010'lu arkadaşlar yani kaç yaşında oluyor bir hesaplayalım. 15 yaşında mı? Hemen adamın bu arada kupasına bakacağım şuradan. Savaş günlüğü. Arkadaşlar mesela bu adam 9760 kupa. Siz inanıyor musunuz 9760 kupanın olduğuna? Yani halk gerçek mi diyorum, başka bir şey demiyorum. Destesine bakalım. Kesin Barzo salak bir yeteneksiz. Aynen. Logbait oynuyor arkadaşlar. İşte bir şey demiyorum böyle. Logbait'e karşı oynamasını bilmeyen adamlara karşı böyle kazana kazana 9760 kupaya kadar olmuş. Bir şey demiyorum. Sonraki savaşımıza geçelim. NCDKF geldi. Burada Tomruğu alacağım. Tomruk kadim dostum. Yani prenses alayım ya. Belki kıvılcımı falan bir şekilde... Aynen. İyi ki de prenses almışız. Burada balon alacağım arkadaşlar. İnşallah adama sarmaşık gitmemiştir. Yoksa kıvılcımla balonumuzu kesebilir. Editlerde olduğu gibi. Çok güzel ya. Yıldırımımız da var. Gerçekten çok daha güzel olamaz yani. Şöyle bir arkadan cehennem ejderhasıyla çıkalım. Bu arada keşke sol arka köşeden. Şöyle bir teşekkürler diyelim. O cellatı alır mısın cehennem ejderhası? Ben güvenmek istiyorum sana. Al hadi oğlum ya. Tamam. Ben biliyorum ya. Benim cehennem ejderhası ilk efsanevi kartım olduğu için çalışıyor arkadaşlar. Maşallah. Tamam, şuna da bir yavru ejder. Bu arada ben anlamadım. Adam mesela gece cadısı almış ama bana neden yavru ejder vermiş? Çok çözümleyemedim. Şimdi cellatı yokken aslında bir balonla, değil mi? Balonda hızlandırırız yavru ejderhayla. Valla çok güzel olur. Tamam, zehri var ama o balon herhalde vurursun değil mi kanka? Aynen, tamam. Çok güzel. Arkadaşlar goblin balondan çıktı. Bir an goblin laneti kullandığını göremedim. Çok şöyle bir minyonları böleceğim iksir biriktirmemek için. Şimdi arkadaşlar <sighs> ne yapsak ki ne? Ben de şöyle arkadan bir cehennem ejderhasıyla çıkacağım öncelikle.
Şimdi yerde duran çok kartımız yok. Yere vuran kartımız var ama yerde duran korumalarımız var. Onun dışında çok fazla bir kartımız yok. Şöyle cellatı yavaşlatabilir miyiz? O prensese gelmesin onun şeyi. Çok güzel savunduk. Bir de balonu hızlandırsın bakalım. Hızlandır oğlum. Yani olduğu kadar diyelim. Bir tane vurur mu o? Yapma ya. Neyse, silahşör ölür onun hasarıyla herhal. Ölmedi mi? <laughs> Neyse. Bir şey demiyorum şimdilik. Tamam, kıvılcıma direkt şey yapıştıracağım. Önüne belki bir şey atar. Şöyle direkt yıldırım yapıştırmayı düşünüyorum. Hadi önüne bir şey daha at. Bir şey daha at. Atmayacak mısın? Tamam, çok güzel oldu. Şöyle bir korumalar. Adamda zehirin olduğunu unutmuştuk. Şöyle bir yavru ejder. Tamam, o yarasalar vuramayacak kuleyi. Çok güzel. Şimdilik balonla çıkmayacağım. Yıldırıma zaten alıyorum arkadaşlar. 30 saniyemiz var. Lav tasını önden herhalde basmaz diyecektim. Bastı. Şöyle eyvah. Bastık mı? Hayır, basamamışız. İmdat. İmdat. Arkadaşlar şu an çok zordayım. Korumalar yetişin. Donald Trump save us. Abi imdat. Hayır, buradan kule kaybetmek istemiyorum. Böyle salak bir hata. Of, neyse. Yani literally the Donald Trump save us oldu arkadaşlar ama Donald Trump bizi kurtaramadı. Şöyle bir yıldırım. Tomra aslında gerek yok. Yok değil mi oğlum? Cehennem ejderhası bak, beni şey yaptırma, rezil ettirme şimdi. Şimdi şöyle ben bir dümenden tomruk basayım arkadaşlar. O cellat biraz salak olsun. Tamam. Şimdi. Balon atağına çıkmamız gerekiyor. Şöyle geriden bir cehennem ejderhası. Şimdi önüne balon atacağım. Prenses atacağım. Bir de tamam, yıldırım hazırda bekliyorum arkadaşlar. Prenses atmayacağım. Evet aynen. Cehennem ejderhası o kıvılcımı da öldür. Balon bir tane vur. Bir tane vur. Tamam. Çok güzel. Bir de hasarı da vuracak. Şimdi adam tazı basacak arkadaşlar. Şöyle arkadan bir prensesle çıkalım. Aynen. Şöyle yavaşlatır diye dümenden bir şey. Bebek ejderha diyecektim. Yavru ejderha. Tamam. Ben şöyle ortadan bir balon vallahi bıraktım ya. Hadi bir tane yıldırım. Balon git artık ya. Balon götünü kaldırana kadar arkadaşlar. Oo. Ay, neyse prensesle beleş beleş vuralım. Şöyle bir yavru ejderha. Biraz iksir biriktirdiğimin farkındayım. Şöyle cellatı buna döndüreceğim. Vallahi bastım ya. Şu an arkadaşlar ya hep ya hiç modundayız. Hadi hadi balon balon balon.
İmdat. Arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyorum. İmdat. Hadi hadi yıldırım, yıldırım, yıldırım. Neyse arkadaşlar aldık maçı. Biraz <laughs> zor aldık ama kötü oynadığımız için. Neyse kazandık. Ay vallahi stres oldum ya. Kaybedeceğiz sandım bir an. <laughs> Arkadaşlar videoyu YouTube'dan izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.